Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün Halil kardeşimle çok değerli üyem Grakon Base kardeşimin istekleri doğrultusunda HAUNGA Warrior farmlayacağız. Sizlerle birlikte arkadaşlar, Grakon Base kardeşime tekrardan e, üyeliği için teşekkür ediyorum. Siz de katıl butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Grakon Base kardeşimizin isteğini ve Halil kardeşimizin isteğini kırmadık. Haydi geçelim videoya. Herkese yepyeni bir videoyla merhabalar diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istenilen, üzerinde bulunan slotlardan bir tanesi birçok kişi tarafından istendi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HAUNGA Warrior slotundayız. Ee, bugün gördüğünüz gibi HAUNGA Warrior farmlayacağız. Şimdi içerisinden çıkan dropları konuşmak gerekirse ilk önce içerisinden bu sattığını söyleyen arkadaşlarımız var. Biz daha bu su alamamıştık en son farmladığımızda. İnşallah nasipse bu sefer arkadaşlar düşük level'da geldiğimiz için busu alırız diye tabii ki hepimizin temennisi o. Şimdi yüksek miktarda coin atıyor arkadaşlar. Talisman of Talia atıyor. Bununki üç dört K'dan buyları var şu an altar serverında. Ee, çok rahat bir şekilde buya atabilirsiniz yani satmak yerine bile. Ee, onun haricinde Monster Stone drop'u var ve Boost drop'u olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Boost ve Boost türevleri daha doğrusu diyelim. Şimdi yedi tane Monster Stone var üzerimde. Bunlara girmiyorum. Neden? Çünkü düşük level'larda Monster Stone'lar drop atmıyor. Bizle alakalı değil yani. Bizim şanssızlığımız da var tabii ki de. Genel olarak e, drop atmıyor arkadaşlar. Yani düşük level'da Monster Stone'lar. Bu yedi Monster Stone. O yüzden birazcık level kasınca gireceğiz artık. Arkadaşlar bugün burada çok fazla durmayacağım. bir buçuk saatlik bir farm olacak sizlerle birlikte. bir buçuk saatlik slot, yani bir buçuk saat bu slota yeterli olacak diye düşünüyorum. Çünkü üç aşağı beş yukarı bir buçuk saatte de bir şey atmayan bir slot daha da bir şey atmaz arkadaşlar. Ben farm'a on beş geçe başladım arkadaşlar. on beş geçe farm'a başladık sayabiliriz. Ee, onun haricinde V I P K'miz var arkadaşlar. Göz gibi bomboş. Bu V I P K'yi de almadım. Oyun verdi. Bedava oyunun verdiği V I P K bu arada. Bilginiz olsun. Tutup da V I P K'ye para mara vermem yani. Şöyle yapacağım E M C farmı için. Farmın sonunda da size kaç ne kadar para olduğunu göstereceğim. Bugün D C Premium'un on beşinci günü. Aynen on beşinci günü. Ee, size ne kadar para olduğunu göstereceğim bankada. Biliyorsunuz ki eBay yedi F P seti ve old takılarda yaptığımız farmdan dizdik. Bir level'da açtık çarı. Bakalım E M C farmla on beş gün içerisinde neler yaptık. Bunun ekstrem videosunu da çekeceğim tabii ki ekstradan ama hiç yoktan size de şimdilik bu videonun içerisinde göstermiş olalım. Gerçekten çok güzel coin atıyor bu arada. Yani müthiş bir coin drop'u var. iki K üç K para geliyor. Hiper Noah'la bile burası denenebilir. Hani manga var diyor. Yani arkadaşlar çok fazla farmın girişini uzatmayalım. Yarım saatlik değerlendirmeler alacağım sürekli. Şimdilik kapatalım. Yarım saatten yani bir yarım saat sonra görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Yarım saatlik bir değerlendirme yapalım istedim. Şimdi aldığımız dropları V I P K'ye attım. Ama yarım saat içerisinde dokuz yüz K nakit paramız oldu. Gerçekten muazzam bir nakit. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, ve şu an saatimize bakalım, elli iki geçiyor. Ve ben kırk beş geçe başladım ama bir kahve falan fişman. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Evet, videonun ortasında da bus almamız çok mükemmel oldu gerçekten. Ee, yarım saat içerisinde bus aldık. Kahve yaptım diyecektim arkadaşlar. beş dakika kahveyi bekledim. Makinede bir arıza var evdeki. Malum ki koronadan dolayı da yaptıramıyorum. Yarı çalışıyor yarı çalışmıyor gibi. Arkadaşlar yarım saat içerisinde bir tane int S C, bir tane dex, bunları da göstermedim artık. Bir de busumuzu almış olduk. Yarım saatlik droplar bu şekilde. Şöyle kapatalım yarım saatlik dropları. Şu HAUNGA Warrior Blood'ları da çöpe atayım. Gerisi Talisman of Talia'ları da şöyle koyalım. Aynen. Şöyle atalım abi. Arkadaşlar Root Options'ta bir yaptım. Neden? E, V I P K var abi yani. Toplasın ne var ne yok. Ne olacak sanki V I P K'miz. Sonuçta üç günlük zaten. iki günü kaldı. O yüzden toplasın gitsin. Yani arkadaşlar gerçekten slot güzel. Çok iyi slot. Hani elli altı level'da yapabileceğiniz en iyi farmlardan bir tanesi. Burada Esland'da para kasarmış gibi para kasıyoruz gibi geliyor bana şu an. Gerçekten çok iyi. Yarım saatlik dropları bu şekildeydi. Devam edelim bakalım slotumuza. Nasıl devam edeceğiz? Neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu an farmımızın birinci saatinin sonuna gelmiş durumdayız. Yarım saat daha devam edeceğim. Bakalım. İlk saat içerisinde bus aldık. Şimdi ben Monster Stone da aldım az önce. Güzel oldu. Şöyle çöpleri de atıyorum. Çok fazla çöp çeşitliliği yok arkadaşlar. Atarsa değerli çöp atıyor anladığım kadarıyla. Atmazsa da çöp atmıyor. İkisinden biri yani. Slot çöp olarak bu şekilde. Bus olarak bir tane bus almış olduk. Şöyle saatimi göstereyim. yirmi iki geçiyor şu an. Farmımıza tam gaz devam ediyoruz. Şimdi birazcık hızlandıralım. Buralara sizlere iyi seyirler dileyelim arkadaşlar. Bakalım inşallah son yarım saatlik kısımda da bir tane daha bus alırız. Güzel olur alırsak. Tadından yenmez. Birazcık şans drop'u arkadaşlar. Bu slota geldiğiniz zaman öyle hızlı bir şekilde bir saatte kaçayım yapamazsınız. En az bir buçuk iki saat durmanız lazım ki. Hatta gerekirse o bus drop'unu alana kadar durmanız lazım ki bu slotta adam akıllı kâra geçesiniz. Bu kağıtları da sel pazardan satarsanız çok iyi. Yani on K'dan bile iteleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar dediğim gibi ben bu M C farmını yapıyorsam, burun ekmeğini yiyorsam genel olarak yaptığım pazarlar beni çok öne geçiriyor. Yani düşürdüklerimi satabilmem çok önemli. Düşürdüğünüzü satabilmeniz gerçekten çok önemli. Onu söyleyeyim. Şimdilik kapatalım videomuzu. Hızlandıralım buraları. Farmımızın sonunda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın.
Arkadaşlar farmımızın sonuna geldik. Bir buçuk saatlik farm. Bir bus daha aldık. Toplam bir buçuk saatte iki bus almış olduk. İki tane de Monster Stone var abi. Şunları atalım. Ekran kartında bir problem var. Aslında problem yok. Güncelleştirme gelmiş. Biraz içine etmişler abi. O yüzden. Ee, şimdi arkadaşlar düşen çöpleri şöyle satalım. İlk partiyi satalım. Şöyle. Aman eBay'imizi satmayalım da. Şöyle Monster Stone'larımı alayım. Bunlara en son gireceğim arkadaşlar. Yani daha sonra level kasınca gireceğim. Şöyle atalım abi şunları. Şu çöplerimizi satalım. Ve genel en son değerlendirmemizi yapalım. Slot arkadaşlar bu arada gerçekten çok iyi. Onu söyleyeyim. üç M nakit oldu yaklaşık gördüğünüz gibi. üç M nakit. Üzerine Dex S C falan var. Ki I N S C var. Bunların da hani altı yüz K'da sayabilirim direkt. Ama ben bunları pazarda beş yüz K'ya satıyorum arkadaşlar. I N S C'yi bile çok rahat beş yüz K'dan satabiliyorsunuz. Şimdi üç M nakit var abi. Üzerine iki buz dört nokta sekiz M buslar artı sıfır nokta altı M'de Enchant'lar. Ne yapar abi? Üzerine de iki yüz kırk bir tane Talisman of Talia var arkadaşlar ki bunların da dört K'dan buyu var. Bunlar da direkt ben bir M diyorum. Görev materyali.
Ee, üç, beş, sekiz, yani bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Tam şimdi hesaplamasını yapmıyorum. Niye? Hani şunu falan diğer serverlarda değişebilir. Ama genel olarak slot müthiş yani. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çıkın çıkın gidin yani farm yapmaya. Gerçekten güzel bir slot. üç M nakit zaten tek başına. bir M göter görev yeterli. dört M. dört M'da sekiz nokta sekiz M. Ya da yaklaşık dokuz M falan farmlamış oldum. Birazcık şansımıza belki boostlardan kaynaklı güzel farmladık ama daha M S'lere de girmedik. Bu şekildeydi diyorum arkadaşlar. Videoya inşallah beğeni, like yağmuruna tutarsınız diyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.